كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, e, malumunuz üzere YouTube'da, sosyal medyalarda, Instagram'da, Facebook'ta birçok sual alıyoruz. Ve elhamdülillah bu suallerin çoğu da hocam bu kişi ehli sünnet mi değil mi? Bu adamı dinleyelim mi dinlemeyelim mi tarzında sorular geliyor. Elhamdülillah. Demek ki takipçilerimizin gözünde, sevenlerimizin gözünde Allah'ın izniyle bu konuda bir güven almışız. Toplumun güvenini kazanmışız. İnsanlar, sevenlerimiz, takipçilerimiz Allah Celle Celal'in izniyle ağzımızdan çıkan kelimelere güveniyor ve bizim kardeşim bu adamı dinleyebilirsiniz ya da bu adamı dinlemeyin, bu adam sıkıntılı dediğimiz insanlara karşı bizim ağzımızdan çıkan kelimelere tavır alıyorlar. Elhamdülillah. Bakın kardeşler, biz Sözler Köşkü'ne, Hayalhanem'e ve bu tarz oluşumlara videolar yaptık. İnsanlara uyardık, ikaz ettik. Dedik bakın kardeşler, Allah rızası için bu vatandaşların böyle böyle işleri var. Şimdi bize gelen tepkilerden çoğu şu: siz bu adamlarla konuştunuz mu? Keşke bu adamlarla konuşsaydınız. Yani bu videoyu yapmadan önce bu adamlarla konuşsaydınız gibi mesajlar alıyoruz. Ben kardeşim bir daha söylüyorum. Ben bunu söyledim ama tekrardan söylüyorum. Biz Sözler Köşkü ile irtibata geçtik. Fatih Yağcı beyefendi kardeşimiz bizimle görüşmek, konuşmak istemedi. Bizi yani eli, ben açık açık konuşuyorum. Bize böyle yaptı. Ben dedi sizle görüşmek istiyorum. Tamam dedik kardeş. Madem görüşmek istemiyorsun biz de sana videomuzu yaparız, reddiyemizi yaparız. Ondan sonra Hayalhanem. Ama şunu söyleyeyim. Hayalhanem Sözler Köşkü'nden bin kat daha eftaldir. Onu söyleyeyim. Hayalhanem bir video yaptı. Biz altına yorum olarak kardeşler bu videoyu kaldırın yoksa size reddiye yapmak zorunda kalacağız dedik. Maalesef o kardeşler de bu videolarını kaldırmadı. Biz de buna karşılık video yaptık. İnsanlar bize diyordu yani siz bu kardeşlere gittiniz mi ki? Onları uyardınız mı ki bu video yapıyorsunuz? Biz Sözler Köşkü'ne de gittik. Biz Hayalhanem'e de gittik. Nasıl gittik? Bir yorumla, bir mesajla ulaştık. Ama kardeşim olumsuz tepki aldık. Ha dedik madem böyle kusura bakmayın kardeşim. Siz bize olumlu gelmezseniz biz de olanı insanlara anlatmamız lazım. Kardeşim biz Allah için bir iş yapıyoruz. Bakın biz insanlara uyarıyoruz ki insanlar farkına varsın. Bakın bugün Diyarbakırlı Ramazan denen kişi bütün Türkiye savunurken bir tek bu adama biz Dedik ki bu adam sakat. Bu adamdan uzak durun. Bakın. Biz bu konuşmayı yaptıktan birkaç saat sonra bütün ehli sünnet hocalar Ramazan'la alakalı paylaşımlarını geri çekti. Bakın. Daha sonra İsmail Ağa cemaatinden, Menzil cemaatinden çoğu kişi bu Ramazan hakkında paylaşım yaptı. Bu adam ehli sünnet dışıdır, bu adamdan uzak durun. Ve Ramazan'ın yeni yeni videoları düşmeye başladı internete. Diyorlar ki Ramazan Bey, Ramazan hoca diyorlardı, ben hoca demiyorum ona. Ramazan Bey neden imamların arkasına namaz kılmıyorsunuz? Kılıyorum. Gelsin onlar benim arkamda kılsın ya. Onlar kimmiş? Gelsin onlar benim arkamda kılsın. Bak. Ondan sonra ne diyor? Ben diyor Hazreti Ömer'in torunuyum ya. Hazreti Ömer'in torunuyum. Said Nursi. Bak diyor ki Ramazan diyor bunu. Said Nursi diyor. İslam'ı benden öğren diyor. Said Nursi. Hey gidi hey. Hey gidi hey. Sen şimdi bu adama ne diyeceksin abi? He? Biz bu adamı konuştuk da boş mu konuştuk? Ya Said Nursi dini benden öğren diyen adamdan ne bekliyorsun kardeşim ya? He? Allah rızası için uyardık. Elhamdülillah. Rabbim bizi nasıl haklı çıkartıyor? Elhamdülillah. Gelelim bir başka, başka mevzuya. Şimdi bize gelen suallerden biri de hocam Son Liman denen kanalı dinleyebilir miyiz? Ehli sünnetler mi? Son Liman diye bir kanal var İzmir'de. Şimdi Son Liman'ın Sözler Köşkü ve Hayalhanem'le hiçbir bağlantısı yoktur. Bunu ilk başta söyleyelim. Bunu söylemem lazım. Çünkü bazı kardeşler e, Sözler Köşkü, Hayalhanem, Son Liman bunların hepsi aynıdır diyor. Aynı değiller kardeşim. E, Son Liman'ın Sözler Köşkü ve Hayalhanem'le bir bağlantısı yoktur. Tamamen ayrı bir kurumdur diyelim. Yani ayrı bir e, nasıl dernek, kuruluş daha iyi oldu. Bunlar ayrıdır. Biz şimdi Instagram'dan bu arkadaşlara ulaştık. Dedik ki kardeşler sizinle alakalı bize çok sual geliyor. Son Liman ehli sünnet midir? Son Liman itikasına, itikadı nasıldır? Hocam bu adamları dinleyelim mi, dinlemeyelim mi? Bize çok sual geliyor. Biz de bu kardeşlere ulaştık. Dedik kardeşler böyle böyle bir durum var. Oradaki sayfayla ilgilenen arkadaş bize Son Liman'ın Son Liman'ın başındaki arkadaş Eren'di galiba yanlış hatırlamıyorsam. Eren Çelik kardeşin numarasını verdi. Eren Çelik kardeş Son Liman'daki arkadaşların başındaki zat Eren Çelik kardeş. Ben de Eren Çelik kardeşle irtibata geçtim. Bak dedim kardeşim böyle böyle bir durum var. Dedim insanlar sizi merak ediyor. İnsanlar sizi dinleyelim mi dinlemeyelim diye bize soruyor. He şunu da söyleyeyim. Kimin dinleyip kimin dinlemeyeceğine ben karar vermiyorum kardeşim. Biz Allah için sadece uyarıyoruz. Bakın kardeşler bu adamı dinleyin ya da dinlemeyin. Dinleyip dinlememek sizin elinizde kardeşim. Biz burada emrivaki yapmıyoruz kimseye. Ben Allah için diyorum kardeşim bu adamdan uzak durun. Bakın bu adamın sıkıntılı fikirleri var diyorum. Onlar da tamam hocam Allah razı olsun diyor. Ya da sen kimsin diyor ya. Sen kimsin? Ben senin lafınla mı hareket edeceğim diyor. Ben de tamam diyorum kardeşim sıkıntı yok. Ben Allah için uyardım mı uyardım. Mahşer günü benim gelip yakama yapışamayacaksın. Çünkü ben seni uyardım. Ramazan hususunda nasıl uyardıysam genel konularda uyardım. Son Liman kanalının Sayfasının başındaki kardeşim Eren Çelik kardeş. Dedim ki kardeşim böyle böyle ahval var. Kardeşe telefonda yaklaşık bir on beş yirmi dakika falan konuştuk. Ehli sünnet akidesinde olduklarını söylediler. İsmail Ağa cemaatine, Menzil cemaatine karşı herhangi bir ters düşünceleri yok. Hatta e, Efendi Hazretlerimizin İzmir vekili Hüseyin Avni Hoca ile Vahabilere karşı çok güzel bir reddiye e, videosu yapmışlar. Onu zaten görünce böyle bir e, Allah biliyor. Ona son limana karşı böyle bir içim ısındı yani. İnkar edemem bunu. Çünkü orada Hüseyin Avni Hoca muhaddistir. Yani büyük bir insan. Muhaddis ne demek sen biliyor musun? Hadis, hadis ilmini yemiş yutmuş bu adam. Hadis denince akla gelen ilk isimlerden biri Hüseyin Avni Hoca'dır. Hüseyin Avni Hoca'yı da bu Eren kardeşin karşısında görünce hoşuma gitti. E, Hüseyin Avni Hocamıza Allah razı olsun. Yine Vahabileri yerin dibine gömdü. Onları mahvetti, parçaladı Allah'ın izniyle. Ha bize bunu görünce bu kardeş de İsmail Ağa'yla birebir iletişimde oldu, iç, içinde izledi, iletişim içinde izledi. Hüseyin Avni Hoca ile beraber sürekli beraber izledi. O gelir, biz gideriz, telefonlaşırız, haberleşiriz. O bizi davet eder, biz onu davet ederiz. Hatta yeri gelir altı saat, yedi saat oturup konuşuruz dedi. Şimdi ehli sünnete akidesine, ehli sünnet akidesi dışında da bir şeyini görmediğimiz için biz diyoruz ki kardeşim Son Liman kanalında herhangi bir problem yok. He şunu da söyledim ben kardeşe. Bak dedim kardeşim. Olur da mesela biz şimdi dedik bu videoyu yaptık. Mesela dedim size ait eski bir videoda ehli sünnete aykırı eğer bir işiniz çıkarsa olur, yanlışlıkla da olur ya da ne bileyim bilerek bilmeyerek her neyse. Dedim ki biz sizi bu konuda kardeşim bak böyle böyle bir videonuz var. Burada yanlış yapmışsınız dersek o videoyu düzeltir misiniz dedik. Düzeltiriz tabii ki hocam dedi. Niye düzeltmeyelim? Bak bu kardeşler sağlam. Laftan da anlıyorlar, sözden de anlıyorlar. Ehli sünnete karşı bir sıkıntıları da yok kardeşim. İsmail Ağa cemaatine karşı bir yanlış işleri de yok. Menzile de yok. Ehli sünnete yok kardeşim. İsmail Ağa menziller ki ehli sünnettir yani. İsmail Ağa menzil ehli sünnetin kalesidir. Efendi Hazretlerimize karşı muhabbeti var. Ehli sünnet hocalara karşı muhabbeti var. Elhamdülillah bizi de az çok tanıyorlarmış <laughs> yaptığımız işlerden dolayı. Elhamdülillah. Niye? Biz reddi yapacağız ki insanlar bilinçlensin kardeşim. İnsanların kafasına girsin. Ha dedik ya kardeşim bu adamların herhangi bir sıkıntısını görmedik. Son limandaki kardeşler e, sıkıntılı kardeşler değiller. Ha, konuştuk. Gayet de tatlı bir kardeş. İstanbul'a gelince de inşallah inşallah buluşacağız. Bir çay çorbasını artık İzmir'de biz onun içeceğiz. O buraya gelse bizim çayımızı çorbamızı içecek. Allah rızası için iki Müslüman kardeşler bir araya geleceğiz, konuşacağız. Ha şimdi sen diyeceksin ki mesela sen niye Sözler Köşkü'yle Hayalhanem'le bir araya gelmiyorsun da bu vatandaşlarla geliyorsun? Ha dediğim gibi kardeşim biz Hayalhanem'e, Sözler Köşkü'ne ulaşmak istedik. Beyefendiler, paşazadeler bu görüşmek istemedi. Ama bu kardeşler Allah razı olsun. Bak sayfa yöneticisi kardeş direkt yani Son Liman'ın başındaki kardeşin direkt numarasını verdi bana. Bak direkt numarasını verdi. Yani bu önemli bir şey.
Hatta e, bizi Hüseyin Avni Hoca'ya sormuşlar. Hüseyin Avni Hoca'da sıkıntı yok. Hani e, görüşebilirsiniz falan demiş bizim için. Elhamdülillah. Yani Allah için uyarımızı yapıyoruz kardeşim. Biz bir adamı dinleyin diyorsak Allah için söylüyoruz. Biz bir adamı dinlemeyin diyorsak da Allah için söylüyoruz kardeşim. Bana ne ya? Bana ne sözler köşkünden? Bana ne hayalhanemden? Ne halleri varsa görsünler. Ama bu insanlar eğer insanların aklını zehirliyorsa, insanların kafasını kurcalıyorsa, insanların kafasını karıştırıyorsa kardeşim ben Allah için konuşmam lazım. Bugün bunu ben de yaparsam bana da geleceksin. Bak bugün bana da geleceksin. Bak bununla alakalı çok kendimden bir örnek vereyim. Mesela geçen hafta yaptığımız sohbeti ufak bir hata yapmışız. Ufak bir hata. Ama ufak bir hata derken yani duyduğum kaynaklardan duyduğum bir şeyi yanlış duymuşum. Yanlış aktarılmış bize. Kardeşler hemen bize irtibata geçti. Hocam dedi bak böyle böyle bir şey demişsin. O da bir ufak bir hata var, onu hemen değiştirmemiz lazım. Silelim dedi orayı. Hemen dedim abi. Sana anında hiç hiç yok. Hemen bizim YouTube sorumlusu kardeşi söyledim. Dedim kardeşim bak böyle böyle bir şey var. Hemen anında o bölümü kestik attık. Niye? İnsanların kafasında bir şey kalmasın. Biz her şeyi açız kardeşim. Yanlışsa yanlış. Mesela sen bana gelip diyeceksin ki hocam sen bunu bu hadise sahih dedin ama işte bak bu hadis böyle böyle işte zayıf hadis, mevzu hadis. Ha ben de bakarım kardeşim. Ha derim kaynakta bir sıkıntı olmuş. Mesela diyorum, örneklendiriyorum. Biz uyarılmaya açız. Ama kardeşim kimse kusura bakmasın. Sen o pis ağzınla, o Vahabi ağzınla kalkıp da bana siz kimsiniz, yok kafirsiniz, siz müşriksiniz. Böyle dersen kardeşim kusura bakma ben seni adam yerine bile koymam. Ehli sünnet olsun canımı yesin kardeşim. Gelsin hocam bak senin burada yamuğun var desin. Gelsin bir de beni yamultsun yani. Niye? Hazreti Ömer ne dedi? Ben yanlış yaparsam bana ne yaparsınız dedi. Sahabilere. Sahabiler dedi ki seni kılıcımızla düzeltiriz ya Ömer. Hazreti Ömer'in hoşuna gitti. Hazreti Ömer bu ya. Siz kimsiniz beni kılıçla düzelteceksiniz? Ben ikinci halifeyim. Diyebilir. Ne dedi? Allah razı olsun dedi. Benim bir yamuğum olursa düzeltin dedi. Biz de söylüyoruz kardeşim. Kimin yamuğu varsa düzeltmemiz lazım. Allah rızası için uyardık. Son Liman kanalı ehli sünnettir. Herhangi bir yanlış paylaşımını görmedik. Ehli sünnet hocalara karşı muhabbetleri var. Elhamdülillah bugün de görüştük kardeşe. Uzun uzun konuştuk. Hiçbir problem de görmedik. Onlar bizi sevdi. Biz onları sevdik. Aramızda bir muhabbet oldu. Allah rızası için dinleyebilirsiniz. Sizlere Allah'a emanet ediyorum kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.